Yani nasıl şey edeyim? Bakın. Şöyle söyleyeyim. Annemiz değil. Ayşe bint Ebu Bekir bizim annemiz değil. Bu yani Kur'an-ı Kerim'de diyor ummahatil muslimin. Ummahatil müminin diyor Kur'an-ı Kerim'de. Tamam ama hangi şeyde söylüyor? Nasıl bir insan annesine nikah kıyamaz? Aynı onun gibi. Yani şeydir orada. O verilen ona şey tahrimidir. Yani söylemesi gerekiyorsa yani şöyle söyleyeyim. Ayşe ile veya herhangi peygamberin sallallahu teala aleyhi ve sellem eşiyle peygamberden sonra hiç kimse evlenemez. Bu anlamda söyleniyor. Ama siz bir dikkat edin. Yani hocalara, şeylere, işte Ayşe validemiz, Ayşe annemiz, şeyimiz, o anneniz değil ki. O anne mertebesi, sıfatı verilen bir tek tahrimin için. Yani tahrimiye derler fıkıhta. Türkçesi sana haramdır yani. Onunla insan evlenemez. Yani bir tek bu. Yoksa anan olamaz. Benim hayatta yani daha anam olamaz. Benim rahmetli nenemin yerini hiç kimse alamaz. Ayşe değil, Ayşe'nin şahı bile alamaz. Yani demek istediğim o bir tek şer'i veya fıkhi şeyinden. Ama ananız değil. He diyorsanız anamızdır. Gidin anneniz olsun ya. Vallahi ya. Bana ne? Yani bunu demek istedim.